Fincanına baktığımda yılların ağırlığını taşıyan derin izler görüyorum. Sanki her şekil senin acı dolu hayatının sessiz tanığı olmuş. Çocuk yaşta hissettiğin yalnızlık, büyüdükçe kalbinin derinliklerine kazınmış. Sen gülümserken bile gözlerinde bir yorgunluk, içinde hiç dinmeyen bir fırtına var. Bir köşede dağılmış bir sofra şekli görüyorum. Bu evde yaşanan kırgınlıkların, bölünen sofraların sembolü. Yan yana oturulmuş ama göz göze bakılmamış gecelerin izi burada. İçinde suskunlukla yutulan cümleler var. Sen konuşmamışsın, sustukça kalbin taş olmuş ama dışarıya belli etmemişsin. Ortada derin bir kuyu beliriyor. Bu kuyu, içine attığın hayallerin mezarı gibi. Zamanında kalbine umut veren şeyler olmuş. Ama şartlar izin vermemiş. İnsanlar yolunu kesmiş. Sen hayalini kurmuşsun ama hayat başka bir senaryo yazmış. Kimi zaman içine bakıp boşluğu görmüşsün. Kimi zaman da dibe düşmekten korkmuşsun. Bir kenarda kırık bir yüzük görüyorum. Bu ilişkilerde yaşadığın ihanetlerin, kırık sözlerin sembolü. Seni sevmek yerine yoran, yanında durmak yerine sırtını dönen insanlar olmuş. Birlikte yürümek istediğin kişiler sana en ağır darbeleri vurmuş. Kalbinin en derin yaraları buradan kalmış. Ama dikkatli baktığımda fincanın dibinde hala parlayan bir kor ateş var. Bu senin umudun. Ne kadar söndürmeye çalışsalar da o ateş sönmemiş. Çünkü sen acılarla yoğrulmuş ama hala dimdik duran bir kadınsın. Yıkılmışsın, ağlamışsın, kırılmışsın ama küllerinden yeniden doğmayı öğrenmişsin. Yan tarafta ağlayan bir kadın silüeti beliriyor. Başını ellerinin arasına almış, dizlerinin üstünde ağlıyor. Bu senin yıllarca gizlediğin hallerin. Kimsenin görmediği gecelerde, yastığına dökülen gözyaşların bu şekilde karşına çıkıyor. Ama hemen yanında aynı kadının doğrulup yürüdüğünü de görüyorum. Bu seni ayağa kaldıracak gücü yeniden bulacağının işareti. Ve sonunda fincanın kenarında bir ufuk çizgisi parlıyor. Güneş yeni doğuyor. Bu önümüzdeki dönemde karanlığın bittiğini, kalbinin yeniden ısınacağını söylüyor. Zor yılların ardından gelen bu ışık sana huzuru, ferahlığı ve sabırla beklediğin adaleti getirecek. Allah'ım, kalbimde taşıdığım tüm kırıkları sana emanet ediyorum. Yıllardır içimde biriken gözyaşlarımı sen görüyorsun. Sevmeyenlerden, kıranlardan, yoranlardan aldığım tüm yaraları sen bilirsin. Beni bu yüklerle sınama artık ya Rabbi. Çocuklarımı koru, yolumu hayırla aç, kalbime huzur nasip et. Gözlerimi karanlıktan aydınlığa çıkar. Dizlerimdeki dermanı, kalbimdeki umudu kaybettirme. Acılarıma sabır, geleceğime umut ver. Amin.